Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber B sınıfının en çok sevilen üyesi Volkswagen'in Polo'suyla birlikteyiz. Aracımız 2020 model 1.0 turbo benzinli motora 95 beygire ve DSG şanzımana sahip arkadaşlar. Ülkemizde premium markaları bir kenara koyduğumuzda geriye kalanlar içerisinden belki de en prestijli marka Volkswagen'dir arkadaşlar. Tabi bu prestij algısında kalitenin, konforun büyük bir payı var. Ama aynı zamanda Volkswagen'in araçları sınıfında diğer rakiplerine göre bir miktar daha pahalıya kaçıyor. Şimdi gelin beraber inceleyelim. Gerçekten de Volkswagen bu şanını, şöhretini ve parasını hak ediyor mu arkadaşlar? Tasarımda görüşmek üzere. Aracın tasarımına geçmeden önce birkaç şey söyleyeyim. Son dönemde artık otomobil üreticileri fütüristik mi denir? Daha böyle farklı çizgilerle otomobil üretiyorlar. Fakat Volkswagen geleneksel hatlarını dışına pek çıkmıyor. Aynısını Polo'da da yapmış. Fakat ben bu sefer Polo'nun tasarımını çok beğendim. Neden derseniz hatlar biraz daha keskinleştirilmiş, biraz daha modern görünüyor arkadaşlar. Kaputtan başlayalım. Şimdi kaputta gördüğünüz gibi iki tane çok keskin kas çizgisi yer almış ve bu arabaya karakteristik bir form kazandırmış. Ama bence ön tasarımda en güzel ayrıntı işte Arteon'da da olan, gördüğünüz gibi panjurda beyaz renkli bir parça kullanılmış. Arabaya hem biraz daha geniş görünmesinde katkı sağlamış hem de önden daha sportif bir görünüm kazandırmış arkadaşlar. Şimdi aracımız dediğimiz gibi 2020 model. 2020 modellerde Volkswagen'in logosunda ufak bir değişiklik oldu. V ve W birbirinden ayrıldı gördüğünüz gibi. Logonun hemen arkasında kromajlı bir parça yer alıyor. Kenarlarda ise içi karartılmış far grubumuz eski Volkswagen formunda gene devam ediyor. Tampona geçmeden önce ön panjurdaki kromaj farın içinde de devam ediyor arkadaşlar. Tampona geçtiğimizde gene keskin hatlara sahip bir tampon bizi karşılıyor. İki katmanlı bir hava giriş yeri yapılmış. Oldukça sportif duruyor. Bu arada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu araçta LED gündüz farı far grubuna değil de tamponda bulunan eke alınmış ve güzel bir gündüz farı grubu olmuş burada. Ön tasarım güzel olmuş. Biraz daha keskin olmuş. Eskiden Polo'yu Golf'ten daha kolay ayırt edebiliyorduk. Ama şimdi bu tasarımla beraber sanki bu araba Golf mü Polo mu ikisi arasında gidip geliyorum ben. Yani biraz daha C sınıfına göz kırpmış Volkswagen Polo. Şimdi yan tasarıma geçelim, bakalım yan tarafta bizi neler bekliyor.
Polo'nun yan tasarımındayız. Yan tasarımda çok güzel birkaç detay var. Birinciyle başlıyorum. Gördüğünüz gibi çift renkli 15 inç ebatında bir jant grubu bizi karşılıyor. İkinci olarak şimdi farın oradan ön çamurluktan başlayan bir kas çizgisini görüyorsunuz. Kalın bir kas çizgisi arkadaşlar bu. Kapıların üzerinden devam ediyor. Arka C sütununda son buluyor. Yalnız bu tek çizgi değil. Arabaya yan taraftan heybet katmak için bir daha çamurluğun ortasından başlayan bir ütü çizgisini görüyorsunuz. Çift bir hal alıyor. Bu da çok kalın bir ütü çizgisi. Arka stoplara kadar devam ediyor. Şimdi yan tarafta bir küçük tasarım oyunu daha yapmış Volkswagen. Gördüğünüz gibi çamurluklarda iç bükey bir alan yapmışlar. Özellikle yandan baktığınızda farklı bir hava katmış. Bu arada araçta 4 tane disk fren yok. Arka taraflar kampana, bunu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi dilerseniz arka tasarıma geçelim. Bakalım arka tasarımda Volkswagen bizi şaşırtacak mı? Polo'nun arka tasarımı önceki nesle göre oldukça olgunlaşmış arkadaşlar. Biraz daha artık C sınıfına göz kırpar hale gelmiş. LED bir şekle kavuşmuş far grubunu görüyorsunuz. Yan tasarımdaki çizgiler bagajda da devam ediyor. İki farın ortasında gördüğünüz gibi bir kas çizgisi, bir ütü çizgisine yer vermiş Volkswagen. Hemen altında yenilenmiş Volkswagen'in logosunu görüyorsunuz ve yeni model Volkswagen'lerde artık klasikleşmiş model ismini bagaj kapağının tam ortasına entegre edilmiş. Şimdi tamponumuzda da aynı şekilde çizgiler var. Yukarıda, aşağıda, her tarafta gölge oyununa yer vermiş Volkswagen. Tamponda benim tek beğenmediğim nokta bu aşağıdaki difüzör. Bir değişik geldi bana. İçine doğru bir kavis alınmış bir difüzör var arkadaşlar. Aynı zamanda aracımızda donanım olarak arka park sensörü yer alıyor. Bu donanımda geri görüş kamerası yok arkadaşlar. Şimdi aracın bir bagajını açalım bakalım bagajda bizi neler bekliyor. Aracımızın bagajını açmadan önce size anahtarından biraz bahsedeyim. Arka köşede bir Volkswagen logosu yer alıyor. Ön tarafta da kapı açma ve bagaj açma tuşu yer alıyor. Yani arabanın tasarımı bence çok şık ama anahtar biraz sade kalmış. Daha şık bir anahtarı olabilirdi Volkswagen Polo'nun. Şimdi bagajı logoya basarak açabiliyorsunuz. İsterseniz anahtardan da açabiliyorsunuz. Polo'nun bagajı 351 litre. Gayet ideal. B sınıfı ihtiyaçlarını tamamen karşılar. Hatta C sınıfına bile göz kırpan bir bagajı var. Zeminde kullanılan malzeme oldukça kalın ve kaliteli bir malzeme. Aynı zamanda çift katmanlı bir bagaj. Bunu dilerseniz aşağıya alabiliyorsunuz. Bagajın sağında, solunda, her tarafında kaliteli keçeyle kaplanmış.
Burada kancaları görüyorsunuz. Sağ tarafta bir aydınlatma grubumuz yer alıyor. Şimdi bagaj için söyleyebileceğim bir tane olumsuz şey var. Hatchback araçlarda bu pandizotu bazen çıkartma ihtiyacı hissediyoruz biz kullanıcılar. Şimdi bu pandizotu çıkarttığımızda maalesef Volkswagen bunu koyacak bir yer yapmamış. Yani rakipleri bu konuda bir tık daha ileride diyebilirim. Şimdi aracın iç tasarımına geçelim. Bakalım arka koltuklarda bizi neler bekliyor. Polo'muzun arka koltuğundayız. Ön yolcu koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık bir 6 parmak kadar diz mesafesi var. Ben burada gayet rahatım. Ayaklarım koltuğun altına tam girmese de bir miktar giriyor arkadaşlar. Yukarıda ise güzel bir baş mesafesi var. Gene 6-7 parmak. Yani 1.73 boyundayım. Benim boylarda ve 1.80 boylarındaki bir insan burada rahatlıkla uzun yolculuklara çıkabilir. Şimdi arka koltuklar rahat bir yapıya sahip arkadaşlar. Özellikle koltuklar ön tarafa doğru hafif baldır desteği formu verilmiş iki tarafta da. Bu güzel bir detay olmuş. Şimdi kapıdan devam edelim. Kapıların her tarafında kullanılan malzemeler sert plastik. Yani kolumuzu dayadığımız yerde maalesef sert plastik. Yani buralar bir tık daha, en azından kol dayadığımız yer bir tık daha yumuşak malzeme olabilirdi. Onun dışında kromajlı bir kapı açma tuşu var. Otomatik bir cam düğmemiz yer alıyor. Koltukların, ön koltukların arkasında ikisinde de saklama gözü yer alıyor. Aynı zamanda burada herhangi bir kol dayamamız yok arkadaşlar. Şimdi güzel bir detaydan bahsedeyim. Volkswagen burada farkını konuşturmuş. Gördüğünüz gibi iki tane Type-C girişi var burada. Yani yeni nesil şarj girişi var. Bu da güzel, ileriye dönük bir hareket olmuş. Aracın şaft tünelinden bahsedeyim. Yani burada şaft tüneli de değil, şaft dağı var resmen. Oldukça büyük bir şaft tüneli var. Ben ortaya geçtiğimde yani şaft tünelinin üzerine ayağımı koyamıyorum. Çok yüksekte kalıyor. Yaklaşık bir 20-22 santimlik şaft tüneli var arkadaşlar. Yalnız ön kızaklar biraz daha ön tarafa alınmış. Yani ayağımı yan tarafa az da olsa sığdırabiliyorum. Bir şeyden daha bahsedeyim. Dört tarafta da herhangi bir kapı tutamacı yok arkadaşlar. Ama tavan kaplaması gayet güzel. Aracın arka tarafta da bir aydınlatma grubuna, hatta şık bir aydınlatma grubuna yer verilmiş. Bu arada içerideki aydınlatmalar LED değil, eski sarı ampullerden. Şimdi ön koltuğa geçelim, bakalım ön tarafta bizi neler bekliyor. Polo'nun sürücü kokpitindeyiz. Şimdi kapılardan başlıyorum hemen. Kapılarda, arka kapılarda olduğu gibi sert malzemeden yapılmış. Sadece kolunuzu dayadığınız yerde kumaş malzeme ve altında yumuşak bir süngere yer verilmiş arkadaşlar. Yalnız işte Volkswagen'in kalitesi burada ortaya çıkıyor. Kokpit yumuş yumuş malzemeden yapılmış üst tarafı. Şimdi kokpiti 3 parçaya bölmüşler. Yukarısı yumuşak malzeme. Orta tarafta Multimedyayı da içine alan böyle gri renkte bir kaplama yer almış ama bu sanki böyle çizilecek gibi duruyor. Yani bunu uzun süre kullanımdan sonra yorum yapabiliriz ancak multimedyanın sağı ve solu ise piyano bilekle kaplanmış arkadaşlar. Şimdi üçüncü tarafta ise gördüğünüz bu ızgaralı havalandırma ızgarasını içine alan bölüm ise gene yumuşak malzemeden yapılmış arkadaşlar. Ve ben kokpiti sarsıyorum. Herhangi bir çıtırtı tıkırtı şu an gelmiyor. Bir de yolda deneyeceğiz bakalım yolda da kaliteli olacak mı? Havalandırma ızgaralarının altında dijital bir klima ünitesi yer alıyor. Yani klimayı multimedyadan değil de buradan kontrol etmemiz bence güzel bir detay olmuş. Klimanın hemen altında burada büyük telefonların dahi sığabileceği oldukça geniş, gördüğünüz gibi elim komple giriyor. Geniş bir saklama gözü yer alıyor. Burada da arkadaşlar iki tane Type-C girişine yer vermiş Volkswagen. Yani eğer ki telefonunuz yeni nesil değilse biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Araçta 4 tane Type-C girişi yer alıyor. Saklama ünitesinin hemen arkasında DSG otomatik şanzımanımız. DSG şanzımanının sol tarafında start stop'u kapatacağımız ve park sensörünü kapatacağımız iki tane tuş yer alıyor. Kırmızı bir aydınlatmayla vites ünitesine yer vermişler. Bu arada çerçevemiz de ön konsolda kullanılanla aynı renkte, gri renkte. Aynı zamanda ön konsolda kullanılan gri parça kapıların açma ünitesine de devam ediyor. Yani güzel bir bütünsel tasarım elde etmiş Volkswagen burada. Şimdi vites topuzunun hemen arkasında iki tane bardaklığımız ve manuel bir el frenimiz, ileri geri hareket edebilen küçük sayılabilecek, nispeten küçük sayılabilecek bir kol dayama yer alıyor arkadaşlar. Şimdi direksiyona gelelim. Bildiğiniz gibi Volkswagen'in klasikleşmiş direksiyonu gene bizi karşılıyor. Yani Polo'da, T-Roc'ta, Passat'ta, yani her araçta Volkswagen bunu kullanıyor. Yani şık bir direksiyon olmasına rağmen artık Volkswagen'in bu direksiyonu bence sıktı. Yeni modellerde bunu değiştirilmesini bekliyoruz artık. Ama burada tabii logo gene yenilenmiş logoyu kullanmışlar. Kadranlara baktığımızda hayalet ekran bu pakette yok arkadaşlar. Yani jelatinler olduğu için ekrana kadar yansıyor bilmiyorum fakat çok net okunaklı iki tane kadranımız, klasik Volkswagen kadranı, ortasında da set ayarının yapıldığı bir yer alıyor. Yani okunaklı bir ekran var burada. Orta tarafta renkli olmayan bir menü ekranımız yer alıyor. Araç bilgilerine buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle bütün baktığımızda kadran ve multimedya piyano bilek kaplamayla birleştirilmiş. Yani bence çok güzel bir hava katmış buraya. Hatta burası biraz da sürücüye doğru dönük. Yani şu tasarım benim çok hoşuma gitti. Bir önceki Volkswagen'lerdense bu tasarım çok güzel olmuş. Yani Volkswagen'i bu konuda tebrik ediyorum. Şimdi gelelim multimedyaya. Multimedyada ele karşı duyarlı bir multimedyamız var. El hareketleriyle çevirebiliyoruz. Bütün menülere buradan ulaşabiliyoruz. Apple CarPlay var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç bilgilerine vesaire ulaşabiliyorsunuz. Şimdi multimedyanın ses tuşlarına fiziksel düğmelere yer vermişler. Klimayı da zaten fiziksel olarak kontrol edebiliyoruz. Yani geri kalan için güzel, ideal bir multimedya olmuş. Dokunmatik hassasiyeti oldukça güzel bir multimedya arkadaşlar. Şimdi bir size geri vitesi alayım ve ekranı göstereyim. Aracın önünde ve arkasında park sensörleri yer alıyor. Direksiyona göre kılavuz çizgilerini sarı şekilde klasik bir Volkswagen ekranı olarak görüyorsunuz. Yani geri görüş kamerası olmasa da bu ekran ve bu çizgilerle aracı çok rahat park edebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi son bir kez de yukarıdan bahsedelim. Yukarıda güzel bir aydınlatma grubumuz, açık renkli bir döşememiz yer alıyor. Burada bir gözlüklüğümüz yer alıyor. Şimdi iki tarafın güneşliğini de açıyorum. İki güneşlikte de aydınlatmalar, sarı ampuller var ve iki güneşlikte de aynalarımız yer alıyor arkadaşlar. Orta taraftaki dikiz ayna ise karartmalı bir dikiz aynamız bu araçta. Şimdi aracın bir sürüşüne geçelim. Geri kalan detaylara orada değinelim. Sürüşte görüşmek üzere. Volkswagen Polo'nun içinde sizinle birlikteyiz. Şimdi her zaman olduğu gibi koltuğumu ideal sürüş pozisyonuna göre ayarladım. Görüş açılarına göre yani çok geniş sayılmayacak bir ön camı var aracın, fakat ince bir A sütunları var ve bana görüşte herhangi bir engel oluşturmuyor. Sağ ve sol dikiz aynası biraz ebatı olarak küçük olsa da özellikle sol dikiz aynasında ekstra bir dış bükey açı var ve bu bana güzel bir geri görüş alanı sağlıyor. Orta dikiz aynası ise yeterince arka camı içine alabiliyor. Peki sürücü burada rahat mı derseniz, şimdi koltukları çok hoşuma gitti benim aracın. Yani Volkswagen kalitesini koltuklarda hissettirmiş. Güzel, orta sertlikte bir süngere sahip. Kumaşının yapısı da çok güzel. Yanal desteklerini de beğendim ben. Özellikle ön koltukların yanal destekleri ve sırt destekleri gayet iyi. Yani beni koltuk bayağı sarıyor. Onun dışında ergonomik olarak iç anlatımda söylemiştim. Multimedya hafiften sürücüye doğru dönük yapılmış ve ben çok rahat ulaşabiliyorum. Tek beğenmediğim noktası kol dayama, yani koltuğu kendime göre ayarladığımda kol dayama biraz aşağıda kalıyor. Yani ileri geri ayarı olsa da biraz yükseklik ayarı da olsaydı çok daha güzel olurdu.
Onun dışında her yere çok rahat ulaşıyorum bu araçta. Konforundan biraz bahsedeyim. Volkswagen deyince zaten konforlu otomobiller geliyor ilk başta akla. Polo da eski nesillerinde de konforlu sayılırdı segmentine göre. Bunda da konforu gene çıtasını bir tık daha yükseltmişler. Özellikle içeride hiçbir şekilde trim sesi almıyorsunuz. Şehir içi yamalardan, kasislerden geçerken bir problem yaratmıyor. Kaliteli bir süspansiyona sahip, yumuşak sayılabilecek bir süspansiyonu var. Öyle çok sert bir süspansiyon değil. Size herhangi bir olumsuzluk yaşatmaz. Araç yol sesi alıyor mu derseniz, şimdi hafif bir gazladım aracı. Şimdi çok yüksek bir motor sesi gelmiyor. Eğer ki çok gaza bastığınızda hafif motor hırıltısını duyabiliyorsunuz ama öyle çok rahatsız edici bir motor sesi yok. Mesela şu an 100 km hızla gidiyoruz. Herhangi bir yol sesi de almıyorum. Özellikle rakipleriyle karşılaştırıldığında yol sesi ve rüzgar sesi olarak Volkswagen gene bence ilk sırayı rahatlıkla oturur. Rüzgar sesini de düşük almasının sebeplerinden birincisi dikiz aynalarımızın formu küçük ve böyle biraz daha rüzgar direncini kıracak bir yapıda arkadaşlar. Gelelim aracın motor ve şanzıman ikilisine. Şimdi araçta 1.0 turbo benzinli bir motor yer alıyor. 3 silindirli bir motor. 95 beygir, 175 Nm'de torka sahip bu motor. Şimdi ben motorun çalışma aralığını çok beğendim. Tabi bunda DSG şanzımanın etkisi de var. Şimdi ara hızlanmalarda güç istediğinizde motor size kesinlikle ya ben 1.0'ım ben gitmem demiyor. Gayet rahat bir şekilde hızlanıyor, ivmeleniyor. Biz şu an araçta 3 yetişkiniz. 3 yetişkin olmamıza rağmen dip gaz yaptığımda yani araç bana istediğim gücü veriyor ve hızlı bir şekilde ivmeleniyor arkadaşlar. Onun dışında DSG şanzımanla kombine edilmiş bu motor. DSG şanzıman bildiğiniz üzere çift kavramalı bir şanzıman. Piyasada çift kavramalı şanzıman sayısı çok arttı. Yalnız Volkswagen bunun öncüsü. Çok daha kaliteli şanzımanlar üreten bir firma. Yani DSG eskiden evet biraz sıkıntılıydı, biraz sorunluydu, biraz arıza veriyordu. Volkswagen'in tedarikçilerinden kaynaklanan problemlerden dolayı. Fakat yeni nesil Volkswagen'lerde artık bu sıkıntıları yaşamıyorsunuz. Yani kararlı çalışıyor. Mesela eski Volkswagen kullanmış birisi olarak söylüyorum. Eskiden yoğun trafikte DSG böyle bir afallardı, ısınma problemi yaratırdı. Yani biraz sıkıntılı çalışabiliyordu. Yalnız yeni nesil motorlarda, yeni nesil DSG'lerde herhangi bir problem ortaya çıkarmıyor arkadaşlar. Araçta direksiyonun arkasında pedal shift'ler yer almıyor. Fakat direksiyonu sağa kaydırdığımızda size spor kullanım için vites arttırma ve azaltma imkanı tanıyor.
Ve vites ekranını ortadaki TFT ekranın sağ köşesinden görebiliyorsunuz. Ben şu an 4. vitese düşürdüm ve vites geçişlerini hiç hissetmiyorum. Mesela şu an 4. viteste ilerliyoruz. Hatta 3'e çektim. Evet, gördüğünüz gibi vites küçülttüğümde araba çok güzel ivmeleniyor arkadaşlar. Şuradan sağa çıkalım. Şimdi ileride bir 0-100 göstereceğim size. Aracın hızlanması hakkında bir bilginiz olsun diye. Çok ciddi çukurlardan geçiyoruz bu arada şehir içi. Köprülerden geçerken kalın boyaların atıldığı yerlerden geçiyoruz. Arabada hiçbir şekilde trim sesi yok. Yani ne kapılardan ne ön kokpitten trim sesi gelmiyor. Konfora yönelik aklında soru işareti olan arkadaşlar çok fazla düşünmenize gerek yok. Yani konforlu bir araç yapmış gene Volkswagen. Şimdi biraz rampadayız. 3 kişiyiz dediğim gibi arabada ve rampada gaza bastığımda araç gene ivmelenmeyi sürdürüyor. Yani gayet güzel bir motor. Ben hala manuel kullanıyorum şu an. Şuraya kontrollü bir şekilde sağ tarafa duruyorum. Bir 0-100 göstereceğim size. Şimdi aracı spor moduna aldım. Evet, dip gaz yaptığımda arkadaşlar manuel kullanımda evet 6500'de vites değiştiriyor araç. Şu an 3. viteste 6000 devire geldik. 6500'de eğer ki ben şanzımana müdahale etmezsem 6500'e kadar devir çeviriyor. Güzel devir çeviriyor ve çok güzel hızlanıyor. Bak şu an 140 kilometredeyiz. Şimdi araç hızlandıkça direksiyonun sertleştiğini hissedebiliyorum. Biraz evvel manevra yaparken 20-30 kilometrenin altında direksiyon aşırı hafifliyor. Aşırı bir rahat şekilde manevra yapma imkanı tanıyor size. Yalnız arabanın gazına yüklendiğinizde, siz güç istediğinizde direksiyonda bir o kadar sertleşiyor. Size biraz daha güven veriyor. Daha sarsıntısız bir şekilde yol alıyorsunuz. Mesela şu an 110 kilometre ile gidiyorum bu arada. Hiçbir şekilde rüzgar sesini duymuyorum. Şimdi motoru devirli çalıştırdığımız için bu 3 silindirin tatlı bir tınısı var. Yani bunu kimisi hiç sevmiyor fakat ben bu 3 silindir, ya ben motor sesi sevdiğim içindir belki ama şu an motorun sesini duyabiliyorum. Yani 4000-4500 devir aralığında motor güzel bir hırıltıyla çalışıyor. Bakın 110 kilometrede tekrar dip gaz yaptım. Yani araba beni şu an koltuğa yapıştırabiliyor arkadaşlar. Bakın 3 kişi yüklüyüz ve güzel bir ivmelenmesi var aracın. Evet, fren dozajı da güzel. Frene bastığınızda en başta hafif yumuşak hissettiriyor ayağınızın altında. Fakat biraz daha siz baskıyı arttırdığınızda fren pedalinin de sertleştiğini ve size yani ben güvenli bir şekilde duracağım mesajı veriyor Volkswagen Polo. Yani ben arabanın kullanımını beğendim.
Her ne kadar 1.0 motor spor sürüşler için üretilmese de eğer ki siz bu araçtan güç istiyorsanız, spor bir kullanım istiyorsanız size anında cevap veriyor. Şehirler arası ulaşımınızda, yani sollamada, ara hız istediğinizde size gerekli gücü bence bu 1.0 motor sunuyor. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Bu arada motorun torku da gerçekten yüksek. Yani biz biraz evvel de söyledim. 3 kişiyiz araçta. 3 kişi olmamıza rağmen araç bizi iyi kaldırıp götürebiliyor. Ve 3 kişi de iyi 3 kişiyiz yani. <laughs> Öyle klasik 3 kişilerden değil yani, iddialı 3 kişiliyiz. Onu da söyleyelim. Şimdi son birkaç şeyden daha bahsedeyim. Aracın ses sistemini biraz beğenmedim. Ortanın biraz üstüne çıktığınızda radyodan dinlerseniz eğer kapıdaki hoparlörlerden ufak cızırtı gelebiliyor. Yani tabi donanımla alakalı bu 6 hoparlör var şu an bu araçta. Özellikle ben bu konuda i20'yi beğenmiştim. Yenilenen i20'de Bose ses sistemine yer vermişlerdi. Yani kesinlikle son sese kadar onda bir cızırtı yapmıyordu. Fakat bunda son seslere gelmeden, yani %75'in üzerinde özellikle müziğin sesini çok açmanızı tavsiye etmem. Ufak cızırtılar, patlamalar yapıyor arkadaşlar. Onun dışında genel olarak ben aracı beğendim. Konforlu sayılabilecek bir araç. Bakın şu an rampada bile yükselirken ben araçtan güç istediğimde araç bana o gücü kesinlikle iletiyor. Şimdi fiyatlarından konuşalım. Yani otomobil fiyatları ülkemizde pahalı. Bunu söylemekten biz bıktık. Ama maalesef fiyatlar her hafta, her ay yeniden güncelleniyor ve üstüne 5'er 10'ar bin lira koyarak yükseliyor. Yani bu B sınıfı bir araç. B sınıfı araçlar artık 200 bin lira bantlarına çıktı. Bu aracın satış fiyatı 200 bin liranın üzerinde. Şu an tam bir fiyat söylememin anlamı yok. Çünkü belki videoyu yayına koyana kadar bir 5-10 bin lira daha zam görmüş oluyor bu araçlar. Tabii şu an otomobil tedariği de sıkıntı olduğu için böyle bir problem yaşıyoruz. Yalnız rakiplerine göre yaklaşık bir 15 bin lirayla donanıma göre 30-40 bin lira bandında biraz daha pahalı Volkswagen'in araçları. Polo da aynı şekilde bir tık daha pahalı. Yalnız Volkswagen'i niye tercih edersiniz dersen, kesinlikle B sınıfında C sınıfı konforu istiyorsanız Volkswagen Polo'yu tercih edebilirsiniz. İç hacmi özellikle yeni Polo 7 santimde genişlemesiyle beraber iç hacme de yansımış birazcık. Arka tarafta çok rahat yolculuk edebilirsiniz bu araçla. Onun dışında düşük vergi ve düşük yakıt tüketimi ile bu araç 1.0 motor ve güzel konforlu DSG şanzımanıyla tercih edilebilir. Yani listenize ekleyebilirsiniz bu aracı.
Bir ufak detaydan bahsetmek istiyorum. Aracın donanımı günümüz ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede. Ufak tefek rakiplerine göre eksiklikleri var. Yani 200 küsür bin lira olmasına rağmen bir geri görüş kamerası yok. Yani evet, çok büyük bir ihtiyaç hissettirmiyor arka park sensörleri ve kılavuz çizgileri, fakat insan bir geri görüş kamerası bekliyor bu araçta. Aynı zamanda bence geri görüşten daha önemli bir donanım eksiği var. O da cruise kontrol, yani hız sabitleyici özelliği. Yani Volkswagen nedendir bilmiyorum ama yani belki son 10 yılda ürettiği araçların pek çoğuna donanımlı olsa bile hız sabitleyici nedense koymuyor. Fakat bence uzun yolda hız sabitleyici çok güzel bir sürüş ortağı, sürüş asistanı, yani bunda olmasını beklerdim. Hatta ben bunda adaptif cruise kontrol olmasını beklerdim. Herhangi bir güvenlik, ekstra güvenlik ekipmanımız yok. Yani kör nokta veya şerit takip ekipmanı bu donanımda yok arkadaşlar. Bir eksik olarak da orta kadranda TFT ekranımız iki renkten oluşuyor. Siyah ve beyazdan, yani daha renkli bir ekran olabilirdi. Onu da söyleyeyim. Şimdi eksik donanıma bir şey daha eklemek istiyorum. Bu donanımda herhangi bir cam tavan veya sunroof yok. Opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Size yakıt tüketiminden biraz bahsedelim. Şimdi arabanın motor şanzıman ikilisi çok uyumlu çalışıyor. Eğer ki siz arabadan çok fazla sportif sürüş beklemiyorsanız, sakin bir kullanıcıysanız bu araba şehir içi 5,5-6 litrelerde çok rahat gezer. Yani yoğun trafiğe girmezseniz kesinlikle 5,5-6 litrelerde gezersiniz. Ben bu motoru Ibiza'da kullandım, uzun süre kullandım. Ibiza'da özellikle ben şehir içi 5,3 litre yaktığım bile oldu. Şehirler arası ise eğer ki tabi hız sabitleyici yok ama siz biraz gaz pedaline dikkatli basarsanız 5 litrenin altına düşürürsünüz. Ama düşük hacimli motorlarda olduğu gibi ben birazcık sportif, hareketli kullanmak istiyorum derseniz, biraz gazlarsanız bu arabanın yakıt tüketimi 7-8 litreleri geçecektir. Yani 10-12 litrelere çıkartmanız biraz zor bu aracı. Benim genel olarak Volkswagen Polo ile ilgili izlenimlerim bu kadar. Yani tasarımını beğendim. Güzel, oturaklı bir tasarımı var. Yani yeni nesil araçlar biraz daha fütüristik tasarım yapsa da Volkswagen daha gelenekselcil bir tasarımda kalmış. Ağırbaşlı bir tasarım isteyen, ağırbaşlı bir iç mekan isteyen Volkswagen Polo'ya yönelebilir. Konforlu bir B segmenti araç isteyen Volkswagen Polo'ya yönelebilir. Ama biraz daha donanım ve biraz daha ekonomik olsun, cebimi biraz daha düşünüyorum diyenler de diğer markanın B sınıfı araçlarına yönelebilir arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.